Günaydın. Şu an sabah yedi. <laughs> Ama yola çıkmamız gerekiyordu çünkü yarışa gidiyoruz. İstasyonda bir şeyler yiyeceğiz. <laughs> Belki şu an çekmemi bekliyor. Bir saniye çekeyim. Kruvasanlar ve kahve. Afiyet olsun Berkeciğim. Santral'den Misano'ya trenle gideceğiz. Yaklaşık bir saat yirmi dakikalık bir yolculuğumuz var. Bakalım, çok heyecanlıyız çünkü hem takip ettiğimiz bazı insanlar da yarışa gelmiş. Hem aldığımız biletin içerisinde padok da var. Oraya girip hani sporcularımızı görebileceğiz inşallah. Bakalım.
Evet, şimdi geldik Misano'ya. Marco Simoncelli, Misano World Circuit. Adını rahmetli MotoGP pilotu Simoncelli'den alıyor. Marco Simoncelli. Allah rahmet eylesin diyelim. Şimdi padoktan geçtik. Ee, şeyin, Bahattin'in session'ı var. Ee, başlamış hatta. Biraz geç kaldık. Ee, Riccione'de indik trenden. Oradan gidecek bir araç bulamadık. bir saat on beş dakika yol gösteriyordu. Ne yapalım dedik. Berke daha önceden tecrübeli yapar. Otostop çekelim. Şansımıza da tam padok'a gidecek iki, e, bir çifte denk geldik, Alman. Sağ olsunlar aldılar. Siyaset konuşa konuşa geldik. Niye biz Türkleri görünce herkesin siyaset konuşası mı geliyor anlamadım da.
Ama çok tatlılardı.
Ah, çok tatlılardı evet. Hatta dönüşte de biz sizi tren istasyonuna bırakırız dediler. Ee, şimdi tribüne çıkıyoruz. Ee, tarafım burası.
Tarafını belli et Berkeciğim.
Ee, ama şu an tabii M V Agusta'yı tutacağız. Ee, Bahattin için. Ee, şimdi çıkalım tribünden, izleyelim bakalım. Sonra da eğer denk gelebilirsek, e, Toprak'ı, Bahattin'i bir görmeye çalışacağız. Doğan Kabak abim buradaymış. Doğan Kabak abimi görürsem ona bir merhaba deriz.
Bir selfie çek.
Team. Michael Ruben Rinaldi's mum coming down into... That is Michael Ruben Rinaldi high-fiving the fans. Alvaro as well. It is the Aruba I T Ducati. It's like a little mini catwalk as they walk into the Parc Fermé area. In third place, in second place, Toprak Razgatlioglu, and of course pole position to Alvaro Bautista.
Toprak Superpole'de ikinci oldu. Şimdi o gitti, onu göremedik ama Can burada. Can'la fotoğraf çekindik. Sohbet ediyorlar. Henüz başka kimseyi göremedik. Ama herkes tanıyor, o kadar tatlı ki Öncü Brothers diye soruyorlar bize. Tanıyor musunuz? Falan gibi. İşte Can onlardan biri. Bir de kardeşi var, Deniz.
Bahattin altıncı sıradan, Toprak da ikinci sıradan başlayacak. İlk önce Toprak'ın yarışı olacak. Ondan sonra Bahattin'i. Toprağı buradan izleyeceğiz çünkü podyum ihtimali daha yüksek. Seremoniye yetişiriz. Bahattin için karşıya geçeceğiz. Biraz yol var oraya. Bir on dakika kadar yürümemiz gerekiyor. Karşı tarafın artısı da hem start finish düzlüğünü hem de arka tarafı da görebiliyor. Ah. Can Öncü'yü de gördük bu arada. Can'dan çok çılgın magazin haberleri aldım. Can önümüzdeki sene Yamaha'nın MotoGP takımında Fabio Quartararo ile birlikte yarışacakmış. Bilginiz olsun. Benden duymuş olmayın. Kesinlikle yalan haber değil. Bahattin de çok ani bir karar değişikliğiyle Formula ikiye geçmeyi düşünmüş. Formula ikide devam edecek o da.
Baştan söyle. Formula iki mi?
Evet.
Ne anlatıyorsun ya?
Öyle. Çocuklar artık hızlı yetişemiyorlar, motor falan kesmiyor.
Sanki bana biraz yalan haber gibi geldi. Neyse işte. Şemsiye de var. Böyle takılıyoruz. Yorucu ama.
Aşkım, insanlara çarptırıyorsun.
Toprağın yarışını beklerken şimdi S S P üç yüzün yarışı başlayacak. Onun hazırlığı yapılıyor. Biz de tam başlangıç çizgisinin oradaki tribündeyiz. Çok hakim olduğumuz bir yarış değil ama yine de keyifli. Şimdi toprağın yarışına bir yarım saat kaldı. Artık asıl tribünümüze geçiyoruz. Pizzamızı aldık. Yemeğimizi yiyeceğiz, yarışı bekleyeceğiz. Az önce olduğumuz tribün de şurasıydı bu arada. Şu taraf V I P, çadır gibi olanlar. Beraber geldiğimiz Almanlar orada. Biz şuradan izledik. Şimdi kendi biletimizin tribününe geçiyoruz. Burası da tam ortada pistin. Hem önden gözüküyor rahatça hem de arka tarafından e, birkaç yer daha görebiliyorsunuz yukarı çıkarsanız. Bakın böyle gözüküyor. Buradan tam şurası zaten start düzlüğü.
Şimdi oturduğumuz yer tam toprağın pitinin karşısı.
Later uh, for the Super Show, so we see you later. Congratulations. Let's move on to Mirko Gennai, little man. Uh, tell you what, not so little now.
Bakın zaten şuradan yarışmaya başlayacaklar.
He leads the World Championship here in Italy. What a race. What an incredible race.
Carrellata ci porta anche al nostro meraviglioso nuovo centro simulatori.
Evet, toprağın yarışının hazırlıkları başladı.
A Misano c'è un centro simulatori, Restec, proprio all'interno della nuova eh, torre eh, che sovrasta i box, dove c'è la terrazza panoramica al primo piano, grazie
Şimdi takımlar kendi yerlerini, motorlarını, yarışmacılarını hazırlıyorlar. Pitin önünde hemen start düzlüğündeyiz. Birazdan sporcuları göreceğiz.
all'imprenditore di Cattolica. Qui davanti era la base di partenza e di atterraggio di un aeroporto militare alleato
Evet, Toprak geldi.
Yarışa ikinci sıradan başlayacak.
nel periodo della fine seconda guerra mondiale, cavallo tra il quarantaquattro, fine quarantaquattro e primi quarantacinque.
Tam da önümüzde.
Su questa base nel millenovecentosettantadue
Bayrağı çıkartayım, bir bayrakla fotoğrafımızı çek.
Evet, bayrağımızı hazırlayalım.
nacque il circuito di Misano, nacque Santa Monica. Questo tracciato, tre chilometri due all'inizio, senso antiorario.
Birazdan burası sakinleşince daha net göreceğiz. Şimdi çok kalabalık.
La prima gara, che fu il taglio del nastro, fu di auto, correva l'anno millenovecentosettantadue, il sei di agosto, una gara automobilistica alla presenza di Enzo Ferrari. Pensate che c'erano piloti della caratura di Merzario nei prototipi, di Brambilla con le Formula.
Aşırı kalabalık hem de. Bu arada tribünlere bakın. Hepsi tamamen doldu. Şu tarafa kadar gidiyor ve aynı zamanda şu arka taraflarda yerler de var.
Dopo una settimana la prima gara motociclistica internazionale curata dal motoclub Veraldi di Riccione e ritrovò in pista piloti, pensate, della caratura venezuelano da parte di mamma, e il grande campione delle duecentocinquanta lo ha seguito ed è stato un po' il suo pigmalione quando era un bambino.
Oralar da dolu. Bu da bizim tribün. Motor sesleri geliyor. Birazdan toprağın anonsu olacak.
Nel duemilaventuno, ventuno come il numero di gara che porta sulla carena, qui a Misano ha vinto gara uno e ha conquistato anche la Super Pole Race. Deve ripartire, è settimo nel mondiale, ma è già salito quattro volte sul podio quest'anno. Vi vogliamo sentire per Michael Ruben Rinaldi! Con il numero cinquantaquattro, la Yamaha ufficiale, campione del mondo duemilaventuno, pronto a dare battaglia per il team Crescent in uno trentatré diciotto, l'ottomano, il sultano Toprak Razgatlioglu!
Adam geliyor adam.
E in uno trentatré zero diciassette il nuovo assoluto record. Ufficiale, bandiera verde, ora siamo pronti con gli occhi puntati sui protagonisti, venti passaggi, numero uno, Alvaro Mortara.
Çok iyi kalktı.
Davanti al Petrucci che sembra sempre più vicino, cinque decimi che separano il pilota turco dal pilota perugino che si è
Dördüncü de çok yanaştığı için biraz gerildik. Son on tur kaldı. yirmi idi zaten.
Fernando Petrucci con la sua Ducati V quattro R, la Panigale del team ufficiale Barni Racing.
Tam yarısındayız.
Orada Türk bayrağı dalgalanıyor. Toprak üçüncü oldu. Şimdi padokta orada e, kürsüde töreni olacak. Burada Bahattin yarışı için bekliyoruz. O yüzden oraya gitmedik. Biraz mesafeli bir yer. Bakalım e, Bahattin ne yapacak? Sıralamada altıncı oldu. Pole yapıp kürsüye ilk üçe girip bizi mutlu ederse çok seviniriz valla. Gider oradan izleriz çünkü Bahattin'den sonra izleyeceğimiz bir yarış yok. Buradan izlememiz gereken bir yarış yok en azından. O yüzden bu sefer buraya oturduk. Burada oturacağız ve şey, en köşe ve önümüzde kimse olmayacak. Hem şuradaki hem şu kısmı hem de bu kısmı izleyebileceğiz.
İtalya'da Ducati'nin bir iki yapması mükemmel bir şey. Mükemmel yani. Ferrari'nin İtalya'da bir iki kazanması işte. Aynı. Ducati'de motorun Ferrari'si onlar için. Tebrik ederim Ducati. <laughs>
Evet, Bahattin yarışı başlayacak şimdi. E, motorlar turlarını attılar ve geldiler, yerlerine yerleşecekler. Bahattin altıncı sırada. Evet, Bahattin orada. Zaten Can falan da yanında, görüyor musunuz bilmiyorum ve Toprak'ın abisi şemsiyenin altındalar şu an, şu kırmızı motor. Beyaz şemsiyenin altındalar. Hazırlıklar yapılıyor.
Çok kötü kalktı ya. Evet, Süper Sport da bitti. Ee, maalesef sevgili Bahattin yarışın başlarında kaza yaptı. Düştü. Kalktı, devam etti ama bir tur sonra e, bıraktı yarışı. Yarışı Nicola Bulega kazandı. Güzel bir yarıştı aslında. Keşke Bahattin'i izleyebilseydik. Ben onu izlemeyi çok istiyordum da. Nasip olmadı. Bir dahaki sefere diyelim. Evet, şimdi Padok'a doğru gidiyoruz. Ondan sonra orada biraz vakit geçirip sonra da dönüşe geçeriz.
Of the winning team, Aruba I T Ducati, and that honour today goes to Nicolo's electronics engineer, Emanuele Cacciatori.
Emanuele Cacciatori, che rappresenta in Aruba punto it Ducati, l'ingegnere elettronico, prende posto sul podio di fianco a Nicolò Bulega e siamo pronti con il trofeo per il team. Sarà sempre Andrea Albani a consegnare il trofeo della vittoria al team Aruba punto it Ducati.
Dominik ve takımı fotoğraf çekti. Hayranlarına imza veriyor. Tatlı biri.
Biz hala toprağı yakalayamadık bu arada. Küçük bir adammış. Toprak hiç küçük değil ama göremiyoruz, bulamadık. Berke Bey. Yanmışız biz. <laughs> Çok şükür.
Kardeşim afiyet olsun.
Çok şükür. Afiyet olsun. Çok şükür geldi. Çok seviyorlar bu arada. Bir sürü İtalyan falan sırada bekliyor. Burası da Yamaha'nın kendi alanı. Oops, sorry. Bunları bulamıyordum ama sonunda buldum. Şöyle şuradan televizyonlardan izleyebiliyorsunuz. Evet. Günü bitirelim. Ee, Bahattin'i göremedik çünkü otele gitmiş yarıştan sonra ve trene gitmemiz lazım.
Evet.
Bekleyemeyeceğiz. Ama çok güzel bir gündü.
Evet, güzel bir gündü. Biraz fazla yandık, kızardık.
Çok yandık. Evet.
Ama keyifli.
Ve daha dönmek için en az bir iki, iki saat falan yolumuz var.
Evet.
Biraz pertimiz çıktı ama
Değdi.
değdi.
Ya o sesi dinlemek bile mükemmel keyifliydi.
Evet.
Kesinlikle değdi.
Uzun süre olunca biraz zor oluyor ama.
Evet, bayağı kulaklarını ağrıtıyor.
V I P'de kulaklık dağıtmalarının sebebini anladım. Neyse. O zaman bizden bu kadar. Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.